Arkadaşlar merhabalar. Dandanakan sunucusunda Aura Farm'ı ben nasıl yapıyorum, nasıl 12 saat dayandırıyorum bunu anlatmak istiyorum. Öncelikle ufak bir bilgi vereyim. Şimdi düşük bütçeyle Aura Farm'ı yapılacağını düşünmüyorum. Yapılmasını önermiyorum. Çünkü sen simyanı uzatıyorsun vesaire. Bunlar gider oluşturuyor. Canını sıkıyor, ölüyor, iki paket kasıyor. O kadar item alıyorsun, boşa gidiyor. Öncelikle bunu aktarmak isterim. Ben 12 saat ortalama, bu da 12 saat, bu da 12 saat rahatlıkla dayanan karakterler yarattım. Şu an elementer korunmam yok bilgisayar başındayım diye. Bu karakter de var. Buradan can değerlerine bakabilirsiniz. Şu an birazcık fazla gider o yüzden. Evet arkadaşlar, şimdi ben burada hızlıca size item tanıtımına başlayayım. Kusursuz bir elmasım var arkadaşlar. Kusursuz olması gereken simyalar 1, 2 ve 3. Kesinlikle kusursuz oluyor arkadaşlar. Çift 5 büyü STR. Burada çift 5 ile tercih edebilirsiniz. Size kalmış. Burada arkadaşlar saldırı değeri var. Ben bunu çift ort savunma olarak değiştirmenizi öneririm. Almayın yani bu şekilde. Ben çok öncesinde bunu kasarken aldığım için STR kasılırken de etkiliyordu. Çanla vesaire vuruyordu. Öyle almıştım. O yüzden aldığım bir item böyle kaldı. Bunu ileriden seviyelerde değiştireceğiz. Şimdi arkadaşlar burada kusursuz bir yeşimimiz var. Gördüğünüz gibi mükemmelle de kasıyorum. Burada önemli olan, ben daha öncesinde iyileştirmeci şamandım. Anahtar farmı yapıyordum. Şu an auraya çevirdim bu karakterimi. HP, HP yenileme ve HP absorbe arkadaşlar. Bunun mükemmelini de takabilirsiniz. Kusursuzunu da takabilirsiniz. Tercih size kalmış. İkisi de yani en fazla yarım saat 40 dakika oynatır bunun kusursuzla mükemmel arasındaki şey. Onu da absorbelerle zaten tamamlarsınız. Arkadaşlar Grena'mız yine kusursuz ama bunu mükemmel de takabilirsiniz ama efsunları bol olsun arkadaşlar. SP absorbe, SP üretimi, SP yenileme. Gerekçe buradaki potu ben şu an çok az kullanıyorum. Yakında kullanmayacağım. Full kırmızı dizeceğim. Şu an bunu koymazsam arada bir bitiyor. O sırada düz vuruyor vesaire, canı düşüyor. O yüzden koymak durumundayım. Burada kusursuz olmak zorunda dedim. Delici ve blok arkadaşlar şu şekilde. Bu şekilde tercih edebilirsiniz sadece aurada tutacaksanız. Burada boss çıkmadığı için ben boss'a gittiğimde bunu kullanıyorum zaten. Burada boss çıkmadığı için de rahatlıkla kasabilirsiniz arkadaşlar. Map'in de şu kısmında kasıyorum ben. Genelde güzeldir. Rus sırtı çok güzel aura kasarsınız. Burada da tamlık için bir itemimiz var. Bunu da alt efsun kullanırsanız altta altı daha iyi olur. Ben böyle taktım. O an umursamadım. Sonradan biraz pişman oldum açıkçası. Buraya geldik arkadaşlar. Silah fişimiz 20, büyü hızı 12. Zeka olması gerekiyor. Siz durdurur hani şey yaparsınız. Şimdi büyü hızı çok önemli. Skill sürelerini etkiliyor. Ben petimden hızlandırma almıyorum. Engel alıyorum. Bloğum artsın, daha fazla dayansın diye. Ve Alastor kullanıyorum. Hasarımı artırıyorum. Burada 20 büyü hızı 12 zeka olması gerekiyor. Ben bu kas kostümünü çok seviyorum ama bunun büyülüsünü de alabilirsiniz kanama yerine.
20 büyü hızı, 15 şimşek, 10 HP absorbe arkadaşlar. Yine HP absorbe önemli. HP yerine HP absorbe tercih edin kostümde. 5 büyü hızı yine önemli burada detay. Bir de %1 ejderha darbesi emer var. Burada %1 kükreme emiyor arkadaşlar. Yani ikisini de tercih edebilirsiniz ama bu daha iyi oluyor. Ben öyle geldi emdireyim dedim. Emdirdim. Kötü de değil. Kullanıyorum yani. Silahımda yine 20 büyü hızı var arkadaşlar. Olması gereken 20 büyü hızı, 12 zeka, 5 HP kullanımında emer. Yılan tabii ki olması gerekiyor. Kiyanit'le de başlayıp sonra yükseltebilirsiniz. Kiyanit'le ama aura farmınız ciddi anlamda düşer. Ortalama bir 20-30k civarında hasarınız düşebiliyor. Arkadaşlar şimdi bende bir tane soylu kask var. Bunu buna vereceğim. Dragon var bunda. Buna şimdi soylu atıyorum ben. Kendim hesaplarım da var. Sizler de soylu attırabilirsiniz. Bu hesabıma yazarsanız. Güvence vermiyorum arkadaşlar. İtemlerimi alıp gidiyorlar. Daha hızlı satılıyor diye. Güvence aldıkları item. O yüzden vermiyorum. Karşılıksız güvenip verecekseniz verebilirsiniz. Zaten hesaplarım burada yani. Kimsenin bir itemine şeyim yok. Olması gereken efsun budur. Tam olarak budur. Herhangi bir şey 15 büyü olsa daha iyiydi de 10 büyü. Önemli değil. Bunun soylusunu takabilirsiniz arkadaşlar. Tılsımı bu şekilde. Bunun 50 büyü STR'si bir zararı yok. Yine illa hani böyle olmasına gerek yok. Bu biraz elit. Gerek yok. Burada olması gereken efsun budur arkadaşlar. 15 blok, 12 zeka, 50 büyü STR. Bunda kırığım var. İlerleyen düzeyde tamamlayacağım. Yine burada arkadaşlar 50 büyü STR var ama ben burada 20 eşya düşürmeyi tercih ettim. 10 büyü STR düşerek aynı paraya denk geliyordu. Bunu aldım. Olması gereken efsun budur arkadaşlar. Ben size en iyilerini aktarıyorum ki birleştirsem hani diğeri inanın belki 16 saat dayanır. Abartmayın, belki şeydir, arada düşüyor. 50 büyü STR, 5 SP absorbe, 1000 EP, 10 kritik arkadaşlar. Bu 1500 EP de olabilir tabii, 2000 EP de olabilir. Sizlerin tercihi. 50 büyü STR önemli. Burada 12 zeka, 12 tamlık itemimiz var. Meteor'un süresini düşürüyor. Tamamen şansa denk geldi. O şekilde aldım. Bileziğim arkadaşlar yine bunu baz almayın. 15 şimşek, 1500 EP, 10 EP absorbeli, şu an 6-7'sini deniyorum. Onu da yakın zamanda değiştireceğim. HP absorbe açığımı bu şekilde kapatacağım arkadaşlar. Zırhım burada 5 blok evet işliyor. Üstünüze boss gelirse ama ort direnişlisini de alabilirsiniz daha fazla masraf yapmamak adına. Bu yeni gelen map'ten dolayı ort direnişli pek kalmıyor. Onlar da yükseldi. Tercihinizi siz ona göre kullanırsınız. Burada 20 büyü hızı, 10 SP absorbe, 1000 EP, yani zırhım mükemmel. Ben öyle adlandırıyorum. Çok güzel. Defansı da çok güzel. Bu şekilde alabilirsiniz veya efsunlayabilirsiniz arkadaşlar. Blok dediğim gibi çok önemli. 1500 EP, 10 kritik, 40 büyü STR. Buna 50 büyü STR'ye çekebilirsiniz ilerleyen zamanlarda. İtemlerim bu şekilde arkadaşlar. Günlük getiriye gelecek olursak en kötü ihtimal 10 paket kasıyor. Ben bir hesaptan ilerleyeyim. Bu da aynı şekilde kasıyor.
Şimdi 10 paket her sunucuda değişiyor. Ben size ortalama kasan paketleri ve Dandanakan sunucusunda oynuyorum arkadaşlar. Buradaki fiyatlarını söylüyorum. 18 won günlük 3-4 tane kasıyor. Ben bunu 1 won sayıyorum yine. Değişiyor çünkü sunuculara. Ben de 40 ile 50 M arası gidiyor bu. Yine 2 won normalde de 1 won sayıyorum. 18, 19 arkadaşlar. 30 M, 3 tanesi ortalama rahat rahat kasıyor. Ne dedik? 18, 19, 20 won. Burada 1 won kesinlikle geliyor. 26-27 bandında. Buna da dedik 18, 19, tekrarlıyorum biraz, özür dilerim. 20, 21 won dedik arkadaşlar. Şimdi can alıcı noktalardan bir tanesi. Burada biz bunları kasıyoruz, sonra açıyoruz. 72 M 2 tane çıkıyor. 1.5 won. 3 won da bu arkadaşlar. Kesinlikle satılıyor çok hızlı şekilde. Birazdan gider yani. 1 won atıyorum arkadaşlar. Bunları gelir olarak saymıyorum ama 202 won. Yani çok nadir düşüyor çünkü arkadaşlar. Burada göstereceklerim bunlar. Şimdi arkadaşlar ben burada iki karakterin bir günlük farmını açtım. Bunlar normalde yarı yarıya ve bunlar 30M 30M olarak gidiyor. 7 tane 7 kere 3 21 2 4. Burası da birer won sayıyorum arkadaşlar. Yine yarıya bölüp şey yapmıyorum. 2 4 5 2 4 5 6 18 daha 24 24 25 26 won arkadaşlar. En kötü ihtimal geliri bu şekilde tanıtıyorum. Bu şekilde tanıtıyorum. Başka eklemek istediğimde bir şey yok. Sorunuz olursa karakterime yazabilirsiniz. Videolara yorum atabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi oyunlar diliyorum sizlere.